Yazıklar olsun ya, ben nereden girdim? Yemin ediyorum çıkacağım. Rezalet, kepazelik.
Ah bacım sorma, biz de çıkacağız, girdik çıkamıyoruz. Ama benden duymuş olma. Eskiden garibe ağaç dikerlerdi. Sonra gölgesinde bu yıl diyorlar ona hiç gerek kalmayacak. Bam bam bam. Ama hiç öyle yüzünü düşürme. Kardeşin 2025 daha iyi geçsin diye çok büyük bir sürprizle geldi. Bak söylerken bile bir heyecanlandım. Üf. Bak kabine istifasını hazırlayacak. Saray duyduğundan beri ben burada duramam diyormuş. Çok büyük diyorum sana ya. Hazır mısın? Bak şimdi gittim markete. Yarın yokmuş gibi. Koy sepete ne varsa. Geldin kasaya. Dıt dıt dıt. Geçirdin ne var ne yok. Sonra dediler efendim borcunuz şu kadar. Ah de. Al poşetleri hemen. Koştur koştur çık. Oradan hiç durma. Hemen bankana uğra. De ne kadardı benim bu ay hesap özetimde kredimde? Duydun fiyatı. Ah de sana da. Çıktın mı bankadan? Al telefonu eline. Çevir ön kamerasını. Çek şöyle en fiyakalısından <clears throat> yapıp bir tane fotoğrafını. Gönderdin mi ona ev sahibine? Bitti mi? Yok. Aynı fotoğrafı X'e, Instagram'a, Facebook'una koy. Hangi siyasetçi varsa arzu ettiğin tabii. Ben karışmak istemem orasına. Etiketle.
Ay ne güldün kız, 3 günlük güldüm be.